Hayat bazen tuhaf bir oyun oynar. Bir insan aklından çıkmaz, enerjisi sende dolaşır, onu düşünmemek neredeyse imkansızdır. Ama o kişi sessizdir. Hiçbir mesaj yok, hiçbir adım yok, sadece soğuk bir uzaklık. Ve sen kendi kendine sorarsın, bir insan beni bu kadar hissedip aynı anda nasıl bu kadar uzak durabilir? Carl Jung, insan davranışlarının çoğunun bilinçli seçimlerden değil, bilinçaltındaki çatışmalardan geldiğini söyler. Bazen bir insan seni çok sever ama zihninin karanlık tarafı, gölgesi onu geri çeker. Seninle bağlantısı güçlü olduğu için değil, bu bağlantı ona kendisinden kaçtığı duyguları hatırlattığı için. Ve işte en zor an burada başlar. Sen ilgi, sıcaklık, netlik beklersin. O ise içindeki karmaşayı bastırmak için yokmuş gibi davranır. Bu seni değersiz yapmaz. Aksine çoğu zaman bir erkeğin uzak durmasının nedeni sana hissettiği yoğunluk olur. O yüzden önce bir nefes al. Bu durum senin cazibenden ya da değerinden bir şey eksiltmez. Sadece bilinç dışı bir savaş yaşanıyordur ve bu savaşta senin suçun yoktur. Eğer böyle konuları seviyorsan videoya bir beğeni bırak, kanala abone ol. Çünkü şimdi birlikte bu karmaşayı çözmeye başlıyoruz. Bazen bir insanın seni sevdiğini hissedersin. Davranışlarında, bakışlarında, enerjisinde küçük işaretler vardır. Ama sonra bir anda geri çekilir. Sanki görünmez bir duvara çarpar. İşte burada çoğu kadın kendini suçlamaya başlar. Ben ne yaptım diye düşünür. Oysa Jung'a göre mesele çoğu zaman seninle ilgili değildir. Mesele onun kendi içindeki çatışmadır. Bir erkek gerçekten derin bağ kurduğunda bunun ona ne hissettirdiğini tam olarak anlamaz. Kalbi yaklaşmak isterken zihni geri çekilir. Çünkü yoğun duygular özellikle alışık olmadığı türdense bilinçaltındaki eski korkuları tetikler. Sevgi bazı erkeklerde özgürlük kaybı korkusunu, bazı erkeklerde reddedilme ihtimalini, bazılarında ise yeterince iyi değilim düşüncesini uyandırır. Ve bu çatışmalar bilinçli değildir. Adam çoğu zaman ne yaptığını bile bilmez. Bu yüzden sana karşı ilgisi açıkken birden soğuk davranması aslında senden uzaklaşmak değil, kendi duygularından korunmaya çalışmasıdır. Seni sevdiği için değil, hissettiklerinizin gücünden korktuğu için geri çekilebilir. Çünkü bir kadın ona gerçek benliğini hatırlattığında maskeleri düşmeye başlar. Jung buna gölgeyle yüzleşme der ve herkes hazır değildir. O yüzden bir erkeğin seni yok sayması çoğu zaman sevgisizliğin değil, yoğun sevginin yanlış yönetilmesidir. Enerji büyüktür, bağ güçlüdür ama o henüz bu bağın karşısında kendini güvende hissetmiyordur. Bir insanın seni neden bu kadar derinden hissettiğini Ama aynı zamanda neden bu kadar uzak durduğunu anlamak için Jung'un bağlantılar hakkındaki görüşüne bakmak gerekiyor. Jung'a göre iki insan arasında güçlü bir etkileşim olduğunda bu sadece fiziksel çekimle açıklanamaz, bu enerjisel bir karşılaşmadır. İki bilinçaltı birbirine dokunur. Bu, iki ruhun aynı frekansta titreştiği anlara benzer. Böyle bir bağ oluştuğunda kişi kendini açıklayamadığı bir mıknatısın içinde bulur. Seninle konuşmak, sana bakmak, hatta sadece enerjini hissetmek bile ona tanıdık gelir. Sanki sen onun bilmediği bir yanını uyandırıyorsun. İşte bu yüzden erkek hem yaklaşmak ister hem de kaçar. Çünkü güçlü bir bağ kişiyi kendi iç dünyasına, bastırdığı duygulara, görmezden geldiği yaralarına götürür. Ve çoğu insan kendi içindeki bu aynayla yüzleşmeye hazır değildir. Sen ona bir şey öğretmiyorsun. Sen ona kendini gösteriyorsun. Bu yüzden Jung der ki, gerçek bağlantı kişinin kendisiyle yüzleşme cesaretini ister. Seninle enerji uyumu yaşadığında bu ona hoş gelir ama aynı zamanda rahatsızlık da verir. Çünkü sen ona kim olabileceğini hatırlatıyorsun ama o hala kim olduğunu çözmeye çalışıyor olabilir. Bu yüzden seni görüp etkilenirken tam o anda geri çekilir. Bağ güçlüdür ama o bağın açtığı kapıdan içeri girmeye hazır olmayabilir. Bir erkeğin hissettiği yoğun bağlantının onu neden korkuttuğunu anlamak için önce şunu bilmek gerekiyor. İnsanlar genelde en çok istedikleri şeye değil, en çok hazır hissettikleri şeye giderler. Jung, duygusal yoğunluğun kişide gölgeyi tetiklediğini söyler. Yani kişinin bastırdığı korkular su yüzüne çıkar. Bir erkekte bu çoğu zaman şu şekilde olur, sana karşı güçlü bir çekim hisseder, seni düşündüğünde bile içi kıpırdar. Ama tam o anda zihni devreye girer ve ona şunu fısıldar: bu çok fazla, kontrolü kaybedebilirsin, bu kadın seni değiştirebilir, yaralanabilirsin. Seninle bağlantı kurmak ona iyi gelir ama aynı zamanda içindeki çocukluk yaralarını, terk edilme korkusunu, kaybetme ihtimalini hatırlatır. Ve insanın kendine itiraf etmekte en çok zorlandığı şey aslında duygularının çok güçlü olduğudur. Bu yoğunluk karşısında bazı erkekler yaklaşır, bazıları kaçar. Kaçanlar çoğu zaman seni değil, kendi duygularını tehlikeli bulur. Çünkü senin yanında savunmaları düşer. Maskeleri, güçlü görünme çabası, kontrollü duruşu, hepsi bir anda anlamını yitirir. Ve bir erkek kendini tamamen açık hissettiğinde bu durum onun için hem büyüleyici hem de ürkütücü olabilir. Bu yüzden ilgisi arttıkça sessizleşir. Yakınlığı hissettikçe uzaklaşır. Senin enerjin ona iyi gelir ama aynı enerji içindeki karanlık tarafı da uyandırdığı için geri çekilmek ona daha güvenli gelir. Bir erkeğin seni gerçekten sevip sevmediğini anlamak düşündüğün kadar karmaşık değildir. Çünkü Jung'un söylediği gibi bilinçaltı gerçeği her zaman davranışlara sızdırır. Bir erkek duygularını saklamaya çalışsa bile enerjisi onu ele verir ve özellikle geri çekilen erkeklerde bazı sinyaller neredeyse kaçınılmazdır. Mesela seni düşündüğünü hissedersin Ortada bir iletişim yoktur ama enerjisi dolaşır, varlığı bir şekilde aklına düşer. Bu rastlantı değildir. Jung buna eş zamanlılık der. İki insanın bilinç dışı düzeyde birbirini çağırması. Bir başka sinyal, onun davranışlarındaki küçük tutarsızlıklardır. Sana uzak durmaya çalışırken gözlerinde saklanmaya çalışan bir sıcaklık vardır. Kelimeleri soğuktur ama sesi titrer. Mesaj atmaz ama senin hikayelerini gizlice izler. Seni yok sayar gibi görünür ama seni kaybetmekten korkar. İşte bu çelişki en güçlü işarettir. Bir erkek duygularından kaçsa bile, seni tamamen bırakamıyorsa, bu kalbinin çoktan seçtiğini gösterir ve çoğu zaman geri çekilişinin nedeni sevgisizliği değil, sevgisinin fazlalığıdır. Bir şey hissediyorsa bunu kontrol etmeye çalışır. Kontrol edemiyorsa uzak durur. Ayrıca onun yanında hissettiğin bir çekim, bir elektrik, bir tanıdıklık, bu da boşuna değildir. İki insan arasında gerçek bir enerji varsa, biri saklamaya çalışsa bile diğeri mutlaka hisseder. Kısacası, eğer bir erkek seni seviyor ama geri çekiliyorsa, gerçeği her zaman küçük detaylarda gösterir. Bir erkeğin seni gerçekten hissedip aynı anda neden kendini geri çektiğini anlamanın bir başka yolu da onun iç dünyasını görmekten geçer. Jung'a göre her insanın içinde iki taraf vardır. Göstermek istediği persona ve sakladığı gölge ve bir erkek sana karşı derin şeyler hissettiğinde bu iki yön çarpışmaya başlar. Persona ona güçlü görünmesini söyler. Kontrolün onda olmasını, duyguların yönetilmesini ister. Ama gölge, o farklıdır. Çünkü gölge, bastırdığı korkuları, kırılganlığını, daha önce yaşadığı yaraları hatırlatır ve seninle yaşadığı bağ bu gölgeyi su yüzüne çıkarır. İşte bu yüzden yakınlık büyüdükçe o geri çekilir. Sana değil kendi içindeki kaosa karşı kaçar. Bazı erkekler özellikle duygusal olarak yoğun kadınlardan etkilenir ama aynı yoğunluk onları korkutur. Çünkü senin enerjin güçlü olduğunda o kendini çıplak gibi hisseder, savunmasız, kontrolsüz, hatta biraz kaybolmuş. Bu durum egosunu zorlar. Ben bu duyguların altında ezilirim diye düşünür ve ego tehdit altında olduğunda kişi geri çekmeyi seçer. Hatta bazen soğuk görünmeyi, yokmuş gibi davranmayı tercih eder çünkü bu ona güç hissi verir. Ama gerçek şu ki, seni ne kadar yok saymaya çalışırsa çalışsın, içindeki bağ kopmaz. Seninle bağlantı kurmak istemesi, kaçmasıyla aynı anda var olur. Bu çelişkinin nedeni sevgisizlik değil, duyguların onun kapasitesini aşmasıdır. Böyle bir erkeğin geri çekilmesi seni değersiz hissettirebilir. Bunu anlıyorum. Ama Jung'un dediği gibi gerçek güç her zaman dışarıdan gelmez, içeriden yükselir. Bir erkeğin davranışı senin değerini belirlemez. Senin enerjin, duruşun, kendine olan bakışın onun davranışından çok daha önemlidir. Ve işte burada kendi enerjini yükseltmenin gücü devreye girer. Bir erkek geri çekildiğinde Çoğu kadın onun peşinden gider, açıklama ister, ilgisini tekrar kazanmaya çalışır. Ama bu durum enerjini düşürür. Çünkü bu, bilinçaltına ben yeterli değilim mesajını gönderir. Jung, bunun kişinin kendi benliğinden uzaklaşması olduğunu söyler. Oysa asıl çekici olan şey, kendi merkezinde kalabilmektir. Sen enerjini yükselttiğinde, o bunu ister kabul etsin ister etmesin hisseder. Çünkü enerji iletişimi sözcüklerden daha güçlüdür. Bir erkek, kendine güvenen, sakin ve kendi alanını koruyan bir kadını kaybetmek istemez. Ve en ilginç yanı, peşinden gitmediğinde, enerjini ona teslim etmediğinde, işte o zaman geri dönme ihtimali artar. Bu oyun oynamak değil, bu kendine dönmek, kendi frekansını sabitlemek, ihtiyaçtan değil bolluktan gelen bir enerji üretmektir. Bir erkeğin gerçek ilgisini çeken şey, sahip olduğun bu içsel doluluk halidir. Çünkü bu, ona seni değil, kendi gölgesini gösterir. Ve bu karşısında durmak kolay değildir. Hazırsan devam edebilirim. Como Capítulo sekiz M. Turco. Bir erkeği gerçek anlamda çeken şey, düşündüğün gibi dış görünüş ya da fazla çaba değildir. Jung'a göre en güçlü çekim insanın iç dünyasından yayılır. Kendi enerjine sahip çıktığında bunu fark eden sadece o erkek değil, etrafındaki herkes olur. Çünkü kadın kendi özüne döndüğünde doğal bir mıknatıs haline gelir. Erkekler kendine güvenen ama kibirli olmayan, sıcak ama yapışkan olmayan, ilgisini gösteren ama kendini kaybetmeyen kadınlardan etkilenir. Bu, aşırı ilgi göstermek ya da soğuk davranmak değildir. Bu, enerjiyle seduction dediğimiz şeydir. Yani varlığınla çekmek, sözlerinle değil. Bir erkek seni hissettiğinde, özellikle sen onun peşinden koşmadığında ama enerjin açık ve davetkar olduğunda içindeki merakı tetiklenir. Bu ona, bu kadın neden bu kadar sakin, neden bu kadar kendinden emin diye düşündürür ve merak, bir erkeği en güçlü şekilde çeken duygulardan biridir. Kendi alanına sahip çıktığında, ihtiyaç duymadan sevdiğini gösterdiğinde bir erkek yanında huzur bulur. Çünkü sen ona baskı yapmazsın ama aynı zamanda kayıtsız da değilsindir. Sen enerjini yönetiyorsundur. Bu da sana doğal bir ışık verir ve en önemlisi, sen kendini seçtikçe o da seni seçmeye başlar. Çünkü Jung'un dediği gibi, kişi kendinde keşfettiğini başkasında tanır. Sen kendi değerini hissettiğinde o da o değeri görmekten kaçamaz. Bazen en güçlü çekim en sessiz anda ortaya çıkar. Bir erkeğin geri dönmesini sağlayan şey onu zorlaman değil, kendi hayatının ritmine geri dönmendir. Jung'un dediği gibi gerçek bağlantı tutunmakla değil, izin vermekle büyür ve işte burada bırakabilme enerjisinin gücü ortaya çıkar. Bırakmak, vazgeçmek değildir. Bırakmak, enerjiyi sıkıştırmayı bırakmak demektir. Onun atacağı adımı kontrol etmeyi bırakmak, onun ne hissettiğini zorlamayı bırakmak, kendini değersiz hissetmeyi bırakmak. Bir erkek, kendisinden nefes alabileceği bir alana sahip olduğunda, içindeki duygular daha net belirir. Sen geri çekildiğinde o aslında seni kaybetme ihtimaliyle ilk kez yüzleşir ve bu onu bilinçaltında sana doğru iter. Çünkü baskı olmadığında kalbi daha yüksek sesle konuşmaya başlar. Sen enerjini özgür bıraktığında onun bilinçaltı da bunu hisseder. Çünkü aranızdaki bağ sadece fiziksel değildir. Bu daha derin bir seviyede oluşmuş bir bağdır ve bu bağ sen kendi merkezine döndüğünde güçlenir. Bir erkeğin geri gelmesinin asıl nedeni senin eksilmen değil, senin yükselmendir. Enerjinin toparlanması, kendine olan saygının artması, kendi yoluna odaklanman, bunlar onun ruhuna dokunur. Bir kadın kendi ışığında yürümeye başladığında, eğer o erkek gerçekten bağlıysa, o ışığın uzağında kalamaz. Sonunda Jung'un söylediği gibi, kader, insanın iç dünyasının dışa yansımasıdır. Sen iç dünyanı iyileştirdiğinde, dış dünya buna karşılık verir ve çoğu zaman o da geri döner. Bir adamın hayatına gerçekten geri dönmesinin tek bir sebebi vardır. Bu, senin yaptığın bir şey değil, onun sonunda inkar edemediği içsel gerçekle yüzleşmesidir. Jung'a göre insan, bilinçaltındaki duygulardan ne kadar kaçarsa kaçsın, onlar bir şekilde geri gelip kendini gösterir ve seninle olan bağ tam olarak böyle bir geri dönüşü tetikler. Bir erkek seni uzun süre düşünür, içinde taşıdığı duyguyu bastırmaya çalışır, hatta seni unutmaya bile niyet eder. Ama senin enerjin onun hayatında bir iz bırakmıştır. Bu iz, geçici bir hevesin değil, ruh seviyesinde bir etkileşimin izidir. Bu yüzden uzaklaşsa bile bağlantı kopmaz. Çünkü bağlantı zihinde değil, daha derin bir yerde kurulmuştur. Peki onu geri getiren şey nedir? Senin eksikliğin değil, senin varlığının etkisi, senin duruşun, sessizliğin, kendi yolunda yürümen, bunlar onun zihninde zamanla yankı oluşturur. Geri çekildiğinde rahatladığını sanır. Ama zaman geçtikçe seninle hissettiği şeylerin başka kimsede olmadığını fark eder. Bu fark ediş onun için bir uyanıştır. Ve sonunda Jung'un dediği gibi bastırılan her duygu geri döner. Senden kaçarken bastırdığı his artık saklanacak yer bulamaz. İşte o zaman geri gelir çünkü sen değiştiğin için değil, o kendi gerçeğinden artık kaçamadığı için. Sen kendini seçtiğinde, kendi ışığında yürüdüğünde, kendi enerjini yükselttiğinde, işte o zaman hayat sana geri getirir zaten seninle uyumlu olanı. Ve bu yüzden geri dönen kişi çoğu zaman kalbini en çok etkileyen kişidir. Bir erkek geri döndüğünde çoğu kadın hemen duygulara kapılır. Kalp hızlanır, beklenti yükselir. Sanki her şey nihayet yerine oturacakmış gibi hissedilir. Ama Jung'un söylediği bir şey var. Bir insanın geri gelmesi eski hikayeyi devam ettirmek için değil, yeni bir farkındalıkla karşılaşmak içindir. Yani mesele onun dönüşü değil, senin nasıl karşılık vereceğindir. Bu noktada yapabileceğin en güçlü şey kendini kaybetmemektir. Çünkü bir erkek geri döndüğünde genelde iki şey arar. Birincisi hala ona açık olup olmadığını, İkincisi, enerjinin değişip değişmediğini. Sen eski haline dönersen, kaygılı, bekleyen, onay arayan haline, o bilinçaltında hiçbir şey değişmemiş mesajını alır. Ama sen merkezinde duruyorsan, kendi değerinin farkındaysan, duyguların var ama seni yönetmiyorsa, o zaman bu ona sözsüz bir mesaj gönderir. Ben güçlüyüm, tek ihtiyacım kendimim. Bu onun senden korkmasına değil, sana daha fazla saygı duymasına neden olur. Ve en önemlisi, ona kapı açmak zorunda değilsin. Kapıyı tamamen kapatmak da zorunda değilsin. Sadece dengeyi korumalısın. Tepkilerin sakin olursa, onu sahiplenmeye çalışmazsan, pozitif ama bağımsız bir enerjiyle yaklaşırsan, bu aranızdaki bağı daha sağlıklı bir zemine taşır. Çünkü Jung'a göre gerçek bağ, özgürlük içinde gelişir. Baskı altında değil. Sen kendi ışığını kaybetmedikçe, o geri döndüğünde her şey çok daha net olacaktır. Bir erkeğin geri dönmesi, senin hayatında otomatik olarak bir şeyleri düzeltmez. Asıl önemli olan senin hangi enerjide olduğundur. Jung'a göre bir ilişkide gerçek dönüşüm ancak iki taraf da kendi bilinçaltıyla yüzleştiğinde olur. Bu yüzden şimdi odaklanman gereken şey, onun dönüşü değil, senin merkezinde kalma becerindir. Senin enerjin güçlü olduğunda onun davranışları seni kolayca sarsamaz. Ne konuştuğuna, ne yazdığına, ne kadar yakın ya da uzak olduğuna aşırı anlam yüklemezsin. Çünkü sen kendi değerini artık dışarıdan değil içeriden alırsın. Burası bir kadının en çekici olduğu noktadır. Bir erkek güçlü ama yumuşak, bağımsız ama sevgi dolu, sakin ama derin bir kadının yanında kendini daha güvende hisseder. Bu yüzden enerjini bu seviyede tutmak, onunla olan bağlantını daha sağlıklı hale getirir. Ama bunu onun için değil, kendin için yaparsın. Ve işin en güzel tarafı şu: sen kendi frekansını koruduğunda, o erkek gerçekten seninle uyumluysa, senin enerjine yaklaşmak için doğal olarak çaba gösterir. Uyumlu değilse kendi kendine uzaklaşır. Ve bu da senin için bir kayıp değil, bir temizlik olur. Çünkü Jung'un dediği gibi, ruhun reddettiği hiçbir şey senin kaderin olamaz. Bu yüzden bir erkek geri döndüğünde hedefin onu tutmak değil, kendi ışığını korumak olmalıdır. Işığını koruduğunda doğru olan zaten kalır, yanlış olan kaybolur. Bir erkeğin seni terk edip sonra geri dönmesi, düşündüğün kadar kişisel bir durum değildir. Jung'un en önemli prensiplerinden biri şudur. İnsan kendi içinde tamamlayamadığını dışarıda arar. Yani o erkek uzaklaştığında aslında senden değil, kendi içindeki düzensizlikten, kafa karışıklığından, duygularının yoğunluğundan uzaklaşmıştır. Ama içindeki düğümü çözemedikçe o enerji yeniden seni işaret eder. Geri döndüğünde seninle konuşurken daha dikkatli olduğunu fark edersin. Bazen gözlerini kaçırır, bazen söylemek isteyip söyleyemediği bir şey varmış gibi davranır. Bu, bilinçaltındaki çekimin hala aktif olduğunun göstergesidir. Çünkü gerçek bağ kopmaz. Sadece araya mesafe girer Senin gücün ise burada ortaya çıkar. O döndüğünde acele etmezsen, onu hemen hayatının merkezine almazsan, kendini kaybetmeden ona sıcak ama dengeli bir enerjiyle yaklaşabilirsen, işte o zaman ilişki çok daha sağlıklı bir zeminde yeniden şekillenir. Ve unutma, bir erkek geri döndüğünde onun duygularının ne kadar güçlü olduğunu anlamanın en net yolu davranışlarına bakmaktır. Eğer gerçekten bağ hissetmişse, bu dönüş tesadüf değildir. Bu, çözülmemiş bir duygunun, tamamlanmamış bir bağın geri çağırmasıdır. Jung'un dediği gibi, gerçek bağlantı zamanla sönmez, sadece olgunlaşır. Bu yüzden bu dönüşte panik değil, farkındalıkla hareket etmelisin. Çünkü sen duruşunu korudukça o ilişkinin kaderi çok daha net bir yola girer.